Arkadaşlar, sizinle müzik yapacağız. Hazır mısınız? Evet derseniz videomuza başlıyoruz. Yani şarkımıza başlıyoruz. Yo yo, benim adım yo yo, benim adım sevgili. Sevgili anneannem, seni çok seviyorum. Yo yo. Benim adım Ali Çınar, anneannemi çok seviyorum. Benim adım Ali Çınar, anneannemi çok seviyorum. Hey. Hey. Seni seviyorum anneanne, seni seviyorum anneanne. Seni seviyorum anneanne, seni seviyorum anneanne. Annemden daha çok seviyorum anneanne. Annemden daha çok seviyorum anneanne. Seviyor, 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 seviyorum seni anneanne. Seviyorum seni anneanne. Seviyorum seni anneanne. Seviyorum seni anneanne. Seviyorum. Bu şarkımız da bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.